Biz dergiyi hazırlarken niyetimizi öyle bir şekilde kurguluyoruz ki bizim için önemli olan ulaştığımız sayı değil, bizim için önemli olan ulaştığımız kişiye doğru olanı yerleştirmek, verebilmektir. Eğer biz bunu doğru bir şekilde, ki bizim kanaatimizce şu an verebiliyoruz, veriyorsak biz müsterihiz, içimiz rahattır. Çünkü Talimül Müteallim adlı bir kitap vardır. İşte medreselerde, klasik usul medreselerde talebeye okutulur ve talebe bu kitaplarda nasıl eğitim alması gerektiğini ve nasıl eğitim vermesi gerektiğini zamanla öğrenmeye çalışır. Onun el kitabı gibidir. Burada der ki, bir insana diyor ki bir ders anlatıldığı zaman efendime söyleyeyim o insanların o dersten ne kadar ezber yaptığı, ne kadar o dersi tahlil ettiği, ne kadar bahsettiği değil, daha sonra o dersi ne kadar uyguladığı ve ne kadar o dersin vermek istediği şeyi hayatına yerleştirdiğidir. Biz eğer bir tane bile olsa okurumuza bunu verebiliyorsak, bunu yerleştirebiliyorsak ve o okur bunu kendi içerisinde yaşatıyorsa, kendi içerisinde yediriyorsa ve bunu hayata dair bir felsefe haline, kültür haline getiriyorsa bizim için yüz binlerce satış yapmaktan veyahut da yüz binlerce farklı yayın yapmaktan daha iyidir, daha güzeldir. Bizim hedefimiz okur bunu benimsemesi, içerlemesi, dava edinmesi, dert edinmesi ve bunu uygulayabilmesidir.